İnsanlar zanneder ki yaptığı işten ahirette hesap vereceğini zanneder. Doğrudur. Yaptığı işten hesap verecektir. Ama asıl hesap yaptıklarından değildir. Asıl hesap muktedir olup da yapmadıklarındandır. Kimse böyle bir borcu olduğunu bilmez. İktidarın dahilindeki her işten mesulsün. Allah kimseye takatinden fazla yük yüklemez. Bunun manası takati kadar yüklerimdir. Sen takatin kadar yük taşıdın mı? Muktedir olup da yapmadığın hayırdan sana mesuliyet var. Ve en büyük vebal de buradan çıkacak karşımıza. Hiç olmazsa Allah huzurunda beraate bahane olacak bir şey yapın. Halbuki siz hep İslam'ın geleceğini düşünürsünüz. Türkiye ne olacak? İslamiyet ne olacak? İslamiyet'in sahibi Allah. Sen ne olacaksın arkadaş? Ben ne olacağım? Kendinden kork ve ölüm gelmeden evvel, hesaba çekilmeden evvel kendinize